Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoya sizden kasma sorunundan biraz bahsedeceğim. Hani biraz çözüm odaklı olmasa da yani anlatınca anlayacaksınız benim dediğimi. Şimdi ben bundan yıllar yıllar önce ilk video çekenlerdenim kasma sorunu ile ilgili. Daha önceki ismim Mevlana, P U B G Mobile'de sürekli kasma videosu çekiyordum. Benim de J yedi Prime'la başladım. Sonra CROXY oldu ismim falan fistan. Neyse, sigara içiyorum bir dakika. Ardından hani bu kasma sorunun bir çözümü olmadığını anlıyor insan. Bir nebze olsa bile kasma sorunu çözse de hani insan sıkılıyor. Sürekli aynı şeyi yap, tekrar et, oyundan gir, config kur, config'i çıkar, şey yap, G F X indir, şunu yap, bunu yap. Yani insan canı sıkılıyor. Hani size bir önerim var. Şimdi ben öyle yaptım. Hani bir cihazınız var sizin, iyi ya da kötü. Ya biraz elinizle hani küçük kardeşlerime demeyeyim de bu yetişkin on sekiz yaşındaki insanlardan bahsedeyim. Hani oyuna para basanlar var ve cihazı kasanlar, onlara hiç gerek yok. Yani normal çaplı bir insansanız da hani bir ay bir yerde çalışsanız ya da bir ay bile değil on gün bir yerde çalışsanız sekiz dokuz bin lira çok rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Şu an elimdeki cihaz iPhone on bir Pro Max. Hani H D R'da bile altmış F P S verebilen bir cihaz. Yani size nasıl söylesem, ben bunu yurt dışı aldım. Yani yurt dışı kullanmakta bir sorun yok. Yurt dışı alın, uygun alın, on birden üstünü alın. Yani ben bunu şu an sekiz bin aldım. Hani sadece oyun için alacaksanız Face I D'ye gerek yok, kameraya gerek yok. Ha, sadece oyun için alacaksanız yani rahatlıkla Face I D olmayan, kamera olmayan cihaz yani dört beş bine bulursunuz iPhone on bir üstü. Yani sadece oyun için kullanacaksın. Ondan sonra hani bir kasma sorununuz olmayacak, donma sorununuz olmayacak. Hiçbir türlü sorununuz olmayacak yani. Hani kasma sorunu diyorsunuz, benim de imkan yok falan filan. O zaman ne yapabilirsiniz? Hani YouTube'da bir sürü video var kasma sorunu. Onları deneyebilirsiniz. Bir nebze olabilir, düşürür ama hani bu süreklilik getirmez. Yani her oyuna girdiğinizde insanın bir zaman sonra canı sıkılıyor. Ben de video çekiyorum, artık video çeke çeke canım sıkıldı ve bıraktım. Belki ben şu anda devam etseydim hani popüler bir YouTuber olabilirdim. Hani öyle diyorum. Çünkü beni tanıyan bilir, zamanında yani elli K izlenmeler, yüz K izlenmelere kadar geliyordum. Hani sadece kasma sorunu ile ilgili. Ayrıyetten gameplay videoları atıyordum. Onlar da binlerce izleniyordu. Ama artık izlenmiyor. Çünkü ben üç yıldır vid-, video çekmiyorum doğru düzgün. Hiç hafta üç video çekmiyorum. Yani çeksem de bir iki gameplay atıyorum. Onların ölmeden önceki hallerimi, şeyleri atıyorum, fightları. Yani on on beş dakika video çekiyorum, paylaşıyorum. Hani hiç özenmiyorum, bir şey yapmıyorum. Yani benden size bir abi tavsiyesi veya kardeş tavsiyesi.
Alacaksanız kendinize böyle yurt dışı dört beş bin liraya iPhone on bir rahatlıkla bulabilirsiniz. Kamerası kırık, şu bu. Ama performansta hiçbir sıkıntı yok. H D R'da bile altmış F P S alabiliyorum. Hadi imkanınız yetiyorsa on üç üstü alabilirsiniz. on üç yüz yirmi F P S destekliyor. O da maksimum on on bir bin liraya falan size tekabül eder. Yani benim nacizane fikrim bu. İsterseniz şey yapın, isterseniz beğenmeyin diyor. Yani, yani diyecek bir kelime yok. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.